Şimdi emeklilikte yaşa takılanlar konusu aslında gündem ve diğer gündemlerle beraber emeklilikte yaşa takılanların önemi artıyor. Nasıl mesela? Son dönemlerde biliyorsunuz Sedat Peker paylaşımlar yapıyor. Bu paylaşımların EYT ile ne alakası var diyemeyiz.
Evet. Paylaşımlar.
Var alakası. Şimdi onu size anlatacağım. Şimdi Sedat Peker çıkıp da yolsuzlukları anlatıyor. Şu anda Türkiye'deki yolsuzlukları, devletin kurumlarında milletvekillerine kadar kimlerin ne gibi yolsuzluklar yapıp milletin parasını nasıl çaldıklarını anlatıyor. Bunlar bir iddia.
Evet, maalesef.
İşte savcıları da herkes göreve davet ediyor. Yani savcılar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin savcıları, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin savcıları görevini yerine getirsin. Bu iddialar doğru mudur değil midir? Herkes araştırılmasını beklerken bir taraftan
Yani doğruluk konusunda videolar paylaşıyor bu arada. Yani.
herkesin de kafasında şöyle soru işareti. Vay be, biz emeklilikte yaşa takıldık. Yıllarca bekliyoruz. İşte devlet bu parayı ödeyebilir mi? Devleti zarara mı uğratır emeklilikte yaşa takılanlar emekli olduğunda diye düşünürken aslında birileri bizim paramızı çalıyormuş. Bu nedenle de hükümet de aslında çok zor anlar yaşıyor.
Evet.
Çok zor anlar. Çünkü bunlar paylaşıldıkça, yolsuzluklar, hırsızlıklar paylaşıldıkça, belgeler ortaya konulduğunda siyasi partiler bunlarla ilgili artık savcılığa suç duyurusunda bulunuyorlar. Halkın bu sefer de emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili beklentisi biraz daha artıyor. Yani hala şunu düşünenler var emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili. Evet, ben haklıyım, EYT'liyim, yasa çıkmalı, ben emekli olmalıyım ama ya bir taraftan da işte bu kadar kişiye devlet para verecek, devletin kurumları, işte Sosyal Güvenlik Kurumu, devletin bütçesi bunu kaldırır mı diye düşünenler var. Çok iyi niyetli gerçekten. Vatanını, milletini herkes seviyor. Herkesin aklına da bunlar geliyor tabii ki.
Evet.
Ama bir taraftan o durumda olan kişiler bile bu kadar hırsızlık ve yolsuzluğu duyunca evet kardeşim bizim paramızı çalmışlar ve çalmaya devam ediyorlar. Demek ki bu yasa çıkmalı. Devletin bir gücü varmış. Olmasa bu adamlar nasıl çalıyorlar, çırpıyorlar gibi aslında bu açıklamalar emeklilikte yaşa takılanların haklılığını, işte isteklerini biraz daha arttırıyor.
Evet.
Bunların hiçbir önemi yok diyemeyiz. Bu bir
Aynı zamanda Özgür Bey, sözünüzü balla keseyim. Şöyle de bir durum var gibi gözüküyor. Şimdi sonuç olarak hükümet içerisinden ortaya çıkan, işte videoları paylaşılan bu yolsuzluklar, işte bir memurun 180 milyon dolar işte servetinin olması gibi bunların belgelerle ortaya çıkması hükümetin bir yandan da gündemi değiştirme çabalarına da sebep oluyor tabii ki. Gündemi farklı bir şekilde değiştirmek ve bunları unutturmak istiyorlar. O açıdan da ben aslında tam da şu sıralarda EYT'nin açıklanabileceğini düşünüyorum açıkçası. Hani gündem çünkü önemli gündem.
olabilir.
EYT.
Olabilir, olabilir. Sizin dediğiniz de çok mantıklı. Olabilir. Sizin dediğiniz gibi de olabilir. Yani emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili ben 8 Eylül'de bir açıklamayı beklemiyorum. Meclis açıldıktan sonra gündeme gelir diye düşünüyorum ama sizin şu anda söylediğiniz de çok önemli. Bu kadar Halkın mağdur edildiği, yani devletin kaynakları halkın kaynaklarıdır, milletin kaynaklarıdır. Millet kendi kaynaklarının nasıl devleti yöneten kişiler ve bürokratlar tarafından çarçur edildiğini gördüğünde çok sistemlerini ortaya koyuyorlar. Burada da siyaseten AK Parti'ye oy veren de olur, vermeyen de olur. Ama AK Parti'ye oy verse dahi yani ne oluyor kardeşim? Yani bunlar bir iddia, belki de doğru da olmayabilir ama araştırılmıyor bile.
Ama videolar paylaşılıyor. Özgür Bey, videolar
İşte araştırılmıyor, araştırılmıyor. Bir araştırılsın bakalım nedir, ne değildir, bir gün yüzüne çıksın. Gerçek midir, değil midir? Gerçekse bu kişiler devletin parasını çaldılarsa geri alınsın, yargılansın, en üste kadar çıksın bu. Ama en üste kadar çıkamaz. Herkese dokunur. O yüzden hükümet içinde de şu anda bir kaos var bu konuyla ilgili. Bu nedenle de sizin dediğiniz doğru.
Evet.
Yani bu kadar büyük problem var. Biz hemen bir şeyi açıklayalım. Özellikle en büyük halk kitlesi emeklilikte yaşa takılanlar konusunu açıklarsak belki de daha çok bu konu konuşulur. Vatana, millete işte bakın bunlar yararlı ve halkın dediklerini yapıp o kişilere de kaynak ayırıyorlar gibi bir gündem değişikliği olur. Ben beklemiyorum ama sizin dediğiniz de olabilir. Gelinen noktada şu anda emeklilikte yaşa takılanlar konusu artık ok yaydan çıktı demiştik aylar önce. Ok yaydan çıktı. Bunu herkes biliyor. Çalışmayı herkes bekliyor. Tabii bu arada planlama yapanlar planlamasını yapıyorlar. İşte askerlik borçlanmasını yapayım mı, ödeyeyim mi, hizmetlerim doğru mu, aylığımda bir yanlışlık var mı, bir şeyi düzeltmem gerekir mi?
Evet.
Bunun çabası içinde olanlar da planını, programını yapıyorlar. Bizi de çok arayan var. Biz de onlara destek de sunuyoruz. Beraber bu organizasyonları biz beraber de yapıyoruz. Ve süreç böyle devam eder. Eylül ayında biraz daha artar. Artık mesela ben bugün bir kişiyle görüştüm, bir sağlık çalışanı. Özgür Bey 2 ay önce sizin YouTube kanalınızı izledim, size çok teşekkür ediyorum dedi. Bu arada size de selamlar söyledi. Size de çok teşekkür etti.
Sağ olun.
Ben sizin yayınınızı izleyince ben EYT'li olduğumu bilmiyordum. Ama aslında EYT'li, emekli olma şansı var. Prim günlerini tamamlamış. 50 yaş olsa bile 2024'te emekli olacak birisi. Ya ben bunlarla hiç ilgilenmezken sizinle beraber ilgilenmeye başladım. Planlarımı yapıyorum
Kızım Ela devlet okulunda okuyor. Dolayısıyla İngilizce ders saatleri oldukça kısıtlı. Ana dili İngilizce.
diyenler var. İşte yurt dışına gidecek olanlar var. Yurt dışına gideceğim. Özgür Bey yasa çıkarsa ayrıca bir şey yapmalı mıyım? Prim ödemeli miyim? Emeklilik müracaatında nasıl emeklilik müracaatında bulunurum? Birçok kişi evet ben EYT'liyim artık. Bakın yasa çıkar mı çıkmaz mı değil. Bu yasa çıkar da Özgür Bey nasıl bir yolu izleyeyim? Şimdi ben müracaatı ne zaman yapacağım? Nereye müracaatta bulunacağım? Gibi artık bu konuyu kabullenmiş çok kişi var. Yani yasanın çıkacağını kabul eden çok kişi var. Hükümet yetkilileri de dedim ya bu dakikadan sonra insanlar bu kadar artık plan program yaparken geri adım atamazlar. Muhalefet bir taraftan bastırıyor. Şimdi önemli bir konu da var. Stajyerlerin ve çırakların ilk işe başlama tarihinin emeklilikte işe başlangıç tarihi kabul edilmesiyle ilgili. Yine Cumhuriyet Halk Partisi'nden Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Veli Ağbaba paylaşımlarda bulundu. Yani şimdi bu kişilerin paylaşımlarda bulunması önemli. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin normal milletvekili değil, genel başkan yardımcıları ve genel başkanın izni olmadan böyle bir paylaşımda bulunamazlar ve bu kişileri bağlar, Cumhuriyet Halk Partisi'ne bağlar. Stajyer ve çırakların da başlangıcının ilk işe başlama tarihi sayılmasını talep ediyorlar şu anda. Bakın artık EYT'de belli noktaya gelindi. Şimdi stajyer ve çıraklar, prim günü eksiği olan, doğum borçlanması, Bağkur tescil mağdurları bu gibi durumda da muhalefet yetkilileri de açıklamalar yaparlar. Ve süreç Eylül ayında biraz daha kamuoyuna bilgiler sızar. Bunları biz de öğreniriz. Bize de gelir bilgiler. Bize geldikçe zaten biz paylaşacağız. Beni Twitter'da muhakkak takip edin. Ben Twitter'dan anlık paylaşıyorum. YouTube'da yine bizi takip edin muhakkak. Çünkü bu konuyla ilgili işte ne olacaksa, nasıl bir yasal düzenleme olacaksa bilgiler ilk önce bize gelir. Bizler de paylaşırız. Kimler ne şekilde bu haktan yararlanacak, nasıl müracaatta bulunacaklar. Biz aynı anlık paylaşımlara devam edeceğiz. Ama gelinen nokta şu anda emeklilikte yaşa takılanlar konusunda herkes planını, programını biraz şuna göre yapmaya başladı. Sanki benim görüştüğüm kişiler de yani 48-50 yaş mecliste gelir. Ancak mecliste kabul edileceğini zannetmem.
Evet.
Çünkü şöyle bir şey. EYT,
Ama çoğunluk AK Parti ve MHP'de, yani kabul edileceğini zannetmem derken onlar böyle çıkarmak istiyorlarsa zaten AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi çıkarıyorlar yani.
şöyle Şebnem Hanım, EYT konusu çok farklı. Emeklilikte yaşa takılanlar konusunda dokunan yanar. Yani seçim öncesinde diyelim ki EYT'liler yaş şartını istemiyor.
Ha, öyle.
Onlar da getirdiler. Kadınlar 48, erkekler 50 yaşında, prim günleri de şu olacak, müracaatta şu tarihte bulunabilirler diye bir yasanın teklifi gelse, bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nin %7 oyu varsa, %8 oyu varsa bilmiyoruz. Hadi %10 bilmiyorum yüzde kaç oyu varsa ama anketlere baktığımda %6, %7 çıkıyor. EYT'lilerin bu kadar karşı çıktığı bir konuda Milliyetçi Hareket Partisi de evet 48-50 olsun derse oyu %4'lere düşer.